Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kümesteyim. Şöyle bir ortamı size göstereyim öncelikle. Burası Bayrampaşa. Terazi Dere. Yasin kardeşimin kümesindeyim. Mardin kuşları varmış. Bugün onları sizlere gösterecekmiş. Olayı ona bırakıyorum. Kümesini bir açsın bakalım.
Açıyor.
Hadi bismillah. Çok güzel bir ortam var arkadaşlar. Gerçekten püfür püfür esiyor. Yani şöyle bir kuşları görelim. Kuşlar bir çıksın bakalım. Muazzam bir ortam var ya. Mardin farklı bir sevda değil mi?
Mardin farklı ya.
Değil mi?
Benim kümesimde zaten Mardin'den başka kuş yok.
Ya ben önceden biliyorsun ben de sadece Mardin besliyordum.
Evet.
Ama yerimiz buna müsait olmadığından dolayı mecbur.
Kuş sevdası farklı bir şey yani. Mardin, Posta fark etmiyor yani.
Değil mi? Daha içeride kuş var arkadaşlar. Bitmiş değil.
Kafayı nasıl koydu gördün mü?
Beyaz güzel koyuyor. Ama havayı çektiğim zaman hala da gidiyor arkadaşlar. Bak vallahi.
Mis gibi ha, daha atı var.
O dumanlar cicik mi?
Onlar yavru.
He. Toplam kaç kuş var?
yirmi beş tane falan var.
yirmi beş tane. Tek soy mu yoksa karışık mı?
Yok karışık.
Değil mi?
Yani e, kaçak gelen de var. Kendi kuşum da var.
Değil mi?
Karışık.
O yavrular sana ait.
Bu yavru da benim. O hava yavru da benimdi. Yaptım.
He, ala güzelmiş ya. Ala harbiden güzelmiş. He, Mardin öyledir Mardin kuşu. Ya kuştan çok
Manzara.
manzara çok hoşuma gitti. Yerin önü açık, güzel. Gerçekten şahane ötesi bir şey var. Ama sanırım kuşlar biraz arkaya gidiyor. O seni biraz sıkıyor herhalde, değil mi?
Yani o çatıya düşüyor zaten, oradan iniyorlar.
Değil mi?
Bir de iki üç gündür çıkartmamıştım yağmurdan dolayı. O beyaz da sırtta zaten.
Erkek mi o?
Dişi. Ön tepe.
Dişi mi? Şöyle bir kuşları bir yakından çekerim bakalım.
Zaten kuşlarla çatıya çıkıyorum, hepsini kaldırıyorum.
Var mı böyle saatlik kuş?
Saatlik beyazlar.
Beyazlar değil mi? Herhalde onlar senin kendi damarların.
Ha, beyaz. Ha, beyazlar, o ikisi erkek, bir tane dişi var işte ön tepe.
Ne zamandan beri sende ki onlar?
üç dört yıldırdan beri bende ya.
Beyazlar he.
Evet.
Ala da onlardan çıkma mı?
Allah ondan çıkma. Onun annesi alaydı.
He.
Ee, o öldü.
Beyaz da vurdun değil mi?
Aynen, beyaz da aladan çıkmaydı. Annesi öldü işte.
Erkek mi o yoksa?
O ala erkek.
Vallahi.
Daha yeni yani, yavru kızımız.
Kuşların hepsi uçuyor herhalde anladığım kadarıyla değil mi?
Uçuyor uçuyor.
Maşallah.
Çatıya çıkıp aldım.
Beyazların her ikisi de dişi mi?
Beyazlar erkek. Ön tepe var dişi. O da arkadaki.
He.
Diğer iki tane, tabii diğer ciktikler daha başlamadı.
O köşedeki he?
Onlar yavru.
Hmm.
Beyazlar. Diğer iki tane eki olan, saatlik olanlar, onlar erkek ikisi.
Kuşlar güzel maşallah.
Oradaki şu an şey yapan beyaz. O da yavru mesela.
Hmm.
Onların yavru. Yeni yeni başladı.
O sökük olan değil mi?
Bak şu.
Ha şu mu?
Ha, o daha yeni yeme düştü. Yeni yeni uçuyor.
Genç kuş.
Martılar falan çok. Başımızı boş bırakmıyor.
Maşallah.
Martı alıyor götürüyor. Patlıcan sezonu geçti gerçi.
Var mı kupa kupa böyle şeyler katılıyor musun?
Yok. Yok, katılmıyor.
Vallahi. Hobi olarak he.
İş, iş yerinde hobi olarak işte vakit öldürüyoruz.
Güzel.
Hem e, keyfimize bakıyoruz. Öyle.
On numara. O biraz önce uçan çakmaklı bu muydu? Şu köşedeki. Arkadaşlar gelin istiyorsanız böyle bir ufak kümesi de göstereyim size.
Bunlar
Bunlar cikcikler değil mi? Bu senin yaşlı kuşun mu?
o yaşlı, en yaşlısı o işte.
Hmm.
Bundan iki tane yavru aldım. Çok güzel yavrulardı ama ikisi de aynı anda öldü.
Değil mi?
Tuzak mantarı oldu. Çok güzel yavruları vardı da. Ondan sonra bir daha da yavru yapmadılar. Şansım.
Ben de neye hastayım biliyor musun kuştan? Şöyle şeytan tepe olmasına. Seviyorum abi.
Çakmak böyle.
Mar Mardin şeytanlı, şeytan tepe.
Şu abone iyi.
Hoşuma gidiyor. He, o da güzel bir şey.
Baba kümesin baba kuşu o yani.
Bu değil mi? Yumurtalar. Kuşlar hep yumurtadalar arkadaşlar. Kümes de güzel. Normal, ufak. Ama yirmi beş otuz tane kuşluk işte.
Aynen öyle.
Zaten üzerine de çıkmamış arkadaşımız.
O, o da o da bayağı uçuyor.
Uçuyor mu o da?
Uçurtma geldi şimdi hepsini kaldırdım.
Aha.
Uçurtma düşüyor. Ben şuradan seni çekmeden çekemiyorum.
Sıkıntı yok. Manzara çok iyi arkadaşlar. Hem arkası hem önü komple muhteşem bir şey. Kuşlar hepsi de uçan kuşlar maşallah. Biraz önce gösterdiği sabuni. Sağ gökyüzü, gökyüzü Mardin'le doldu ya. Şöyle bir gelsinler bakalım. Maşallah. İyi, süper. Bütün kuşları uçurabiliyorsun.
Uçuyor ya hepsi.
Vallahi ama yerin de müsait gerçekten. Yerin uçmak tam
Bazı sıkıntı olanlar var. Çok oyunda olmayanlar var. Onları uçurmak biraz sıkıntı oluyor ama diğer sökük olanlar kaldırdım diye uçuyor yani.
uçar. Yerin güzel ya. İstediğin dakika vurup fırlatabilirsin havaya onları.
Bu, bu da kaçak geldi.
Hangisi? Yeni mi?
Ha yeni geldi.
Ha bu takla atan he?
Ha.
O da bayağı bir sökük. Baksana durmuyor mesela.
Hiç bantlamadım kanadını, öyle uçuyor aralarda.
Arkadaşlar şimdi havayı çektiğim zaman otomatikmen kamera biraz bulanıklaştırıyor. Baksana maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın. Uçtu uçala. <laughs> Uçtu uçala atıp duruyor he. Harbiden uçtu uçala atıp duruyor.
Kaçak çok düşüyor ya. Ben mesela hiç havadan indirmem kuş yani. Öyle kuş görüp kuş indirmem. Ben bırakıyorum mesela.
Burada herhalde burada kuşçu çok.
Kuşçu çok mesela. Bak şu karşıdaki demir kulübe, şu demir kulübe, kuş.
He.
Hep güvercin. Şunda mardin var, şunda dönek var. Burada benim bir arkadaş var alt tarafta.
O büyük yer güvercin mi? Demir.
Demir olan bak pencere gibi var ya.
He.
Orada da güvercin var Mardin. Onun tam karşısında aynısından var. Orada da kelebek, dönek falan var. Onlar bizim arkadaşlar yani.
He, orası değil mi? Köşe. Güzel abi, en azından karışma farz.
Bazen karşı tarafa da
He, onlar hep orada da var. Güvercin kümesi işte. Bir, iki, üç.
Var, arkada iki tane var. Şu burada benim arkadaşım var. Çok kuş var.
Allah Allah.
Karşı taraf bak hep kulübeler var. Küçük küçük.
Değil mi?
Onlar hep güvercin.
Olur, doğrusu.
Çok var.
Kuşlar nereye gitti?
Ha, arkada var bak. Olabilir. Biraz geniş uçuyor benim.
Allah Allah. Maşallah. Bakayım şunları görebilecek miyim? Arkadaşlar kuşlar gözükmüyor. Birkaç tanesi burada çatıdalar ama geri kalanı aa oradalar. Çok uzaktalar abi. Bilmiyorum netleştirebilecek miyim orayı. Bak gördünüz mü kuşlar? Bak oradalar. Maşallah. Harbiden güzel uçuyorlar.
İş yerinde fazla olmuyor tabii de elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz işte.
Güzel güzel.
İş yerinde biraz sıkıntı oluyor.
Ya kuşçuluk güzel bir şey.
Yani.
Harbiden seviyorum. yirmi senedir yapıyorum. Bir gün sıkılmadım biliyor musun?
Ben çocukluğumdan beri besliyorum. Kömürlükte besledim, balkonda besledim. Yani bu bırakılmıyor yani bu. Sevda başka bir şey.
Bırakılmaz. Bulaştırma geçmiş olsun. Dostlar, yavaştan yavaştan videoyu sonlandıracağım. Kuşların hepsini yerde görmek isterdik ama e, zamanımız biraz kısıtlı. Kısıtlı olduğundan fazla duramayacağız burada. Ufaktan ufaktan izninizi isteyeceğiz. Kral, son bir diyeceğim bir şey var mı?
Bana diyecek bir şey yok. Ayağına sağlık, hoş geldin. Ziyaret ettin bizi.
Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Buraya bizi misafir ettiğin için biz teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.